Hangisi farklıdır? Deniz taşıtlarını kullanan kişiye kaptan denir. Otomobil kullanan kişiye şoför, uçak kullanan kişiye pilot denir. Ambulansı ambulans şoförü kullanır. Boş kareye hangisi gelmelidir? Birinci sıradaki şekiller iç içe geçerek ikinci şekli oluşturmuş. Ayrıca ikinci ve üçüncü şekiller birbirlerinin rengini almışlar. Cevabımız D şıkkıdır. Hangisi farklıdır? Ayran yoğurttan yapılır. Peynir sütten yapılır. Ekmek undan yapılır. Patates ve domates arasında bu şekilde bir ilişki yoktur. Soru işareti yerine hangi şekil gelmelidir? Üstte her seferinde farklı bir şekil yer almış. Altta ise dikdörtgen bir yatay bir dikey şekilde devam etmiş. Beşinci sırada altta yatay bir dikdörtgen olacak. Üstte ise verilen şekillerden farklı bir şekil yer almalı. Cevabımız A şıkkıdır. Soru işareti yerine hangisi gelmelidir? Daire çapraz olarak hareket etmiş. Çember saat yönü tersinde kenarlar boyunca hareket etmiş. Cevabımız C şıkkıdır. Soru işareti yerine hangi sayı gelmelidir? Harflerin alfabedeki sıra numaraları yazılmış. A yerine bir, B yerine iki, C yerine üç, D yerine beş yazalım. Cevabımız B şıkkıdır. Görsele on saniye boyunca dikkatle bakalım.
Baktığınız görsel hangi seçenekte doğru verilmiştir? Cevabımız A şıkkıdır.